Hamdolsun, çok şükür. <laughs> Güzel. Muhtarım hoş geldiniz. Nasılsınız? Hamdolsun, iyiyim. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Muhtarım nasılsınız? Ne var ne yok? İyiyim ben de, sağ olun. Evet sevgili muhtarım, nasılsınız? İyi misiniz? Estağfurullah, kimse kalkmasın. Eyvallah, hoş geldiniz. Nasılsınız muhtarım, iyisiniz? Eyvallah. Muhtarım nasılsınız? İyi misiniz? Afiyet olsun. Efendim afiyetler olsun. Hayırlı sabahlar. Aa, abicim lütfen, estağfurullah, rica ederim. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Afiyetler olsun efendim. Afiyetler olsun. Efendim afiyetler olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz cümleten. Afiyetler olsun. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Günaydın. Günaydın Kemal Bey. Hoş geldiniz tekrar. Ayağınıza sağlık. Afiyet olsun. Oraya.
Oğlum ben buna Yerde gördüm ben onu seni. Senin burada mahallede var. Çukurbağa'da var. Ee, yeni
Kötü etkilendi.
Sayın Başkanım, İzmit Çocuk Parkı'na sınırı olan değerli mahalle muhtarlarım, kentimizin saygın değerli hanımefendileri, değerli beyefendileri, değerli başkan yardımcılarımız, İzmit Belediyesi'nin değerli müdürleri, değerli personeli, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Evet, e, Fatma Kaplan Hürriyet Başkan e, göreve geldikten sonra yeni nesil bir anlayışla biz yerel yönetimlerde yapacağımız projeleri, düşüncelerimizi halkımızla paylaşıyoruz, onlarla sohbet ediyoruz, onlarla dertleşiyoruz. Bir ortak akılda buluşarak hep birlikte kentimize hizmet ediyoruz. Bugün içinde bulunduğumuz eski adıyla Çocuk Parkı, günümüzün adıyla İzmit Cumhuriyet Çocuk Parkı, Sizlerin çocukluğunun, gençliğin geçtiği bir mekan. Elbette bu sadece bir toprak parçasını, bir kara parçasını ifade etmiyor. Bizim için kenti, İzmit'i, kent hafızasını ifade ediyor. Dolayısıyla burada hepimizin anıları, hatıraları var ve bunlar çok değerli. Biraz ufak bir çerçeve çizmek istiyorum. Bugün burada bulunan Hazirun, İzmit'in Tepecik, Kemalpaşa, Hacı Hasan, Veliahmet, Hacı Hızır, işte Çukurbağ, Terzibayırı ve Topçulardan oluşan bu kentte, bu mahallede büyüyen, yaşayan gençler geldiler. İzmit Ortaokulu'nda, Hacı Hızır Reis'te, İzmit Lisesi'nde, Yeni Turan'da, Ulugaz'da okudular ve bu parkta büyüdüler. Bu okullarda okuyarak genç arkadaşlara burada birçok fotoğraf çektirip burada ortak anıları var. Şimdi biz, burası bin dokuz yüz ellili yıllardan bu yana İzmit Lisesi bin dokuz yüz kırk beşte kuruldu. Ondan sonra çevresi düzenlenirken burası eski bir mezarlık aslında. İzmit'in en eski mezarlıklarından bir tanesi burası. Şu anda üstünde oturduğumuz yer. bin dokuz yüz kırk beşten sonra burası işte park haline geldi. Ve yıllardan bu yana İzmit Belediyesi uhdesinde bu bina, bu yapı kullanılıyor. Yalnız İzmit Büyükşehir Belediyesi daha sonra Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olunca tabii ki bunlar fiziken bir üst belediyeye geçti ama ruhen ve malen, manen hala İzmit Belediyesi'nin uhdesinde. Yıllardan beri bu yapıyı, bu araziyi İzmit Belediyesi tahsisli olarak kullanıyor. Ve bu süreçte de şimdi tahsis süresi devam edecek diye başkanımız bu konuyla ilgili çalıştı. Biraz sonra toplantıda göreceğiniz buradaki etüt proje ekibimiz çalıştı. Bu parkla ilgili de bir yenileme projesi çizdi. Hep birlikte bu projeyi tartışacağız. Elbette tahsis süresi üst belediyeye kadar e, şu anda uzatılmadı. Dolayısıyla biz hakkımız olan e, yerde tekrar faaliyete başladık. Burayı size tekrar tanıtmak, bu konuyla ilgili düşüncelerimizi başkanımızdan almak üzere sizi bir araya getirdik. Elbette şöyle bir şey var. Bu kenti, bu kentte İzmit Çocuk Parkı'nı İzmitlerden koparmak, bir evladı, bir çocuğu anne babasından koparmakla eşdeğerdir. Dolayısıyla bu park İzmitlilerindir, bu park bizimdir. Bugün burada bizle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyorum ve sözü İzmit Belediye Başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'ye teslim ediyorum.
Sevgili başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli büyüklerim, değerli başkanım, değerli muhtarlarım, kıymetli başkan yardımcılarım, kıymetli müdürlerim. Öncelikle hepinize hayırlı sabahlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ne güzel sizinle soframızı paylaşmak, ne güzel bu güzel sabahta sizlerle birlikte olmak. Öncelikle Sayın Başkanıma, değerli Kent Konseyi yönetimime çok teşekkür ediyorum. Bizlerle sizleri buluşturduğu böyle bir organizasyonu imza attığı için. Başkanımın da ifade ettiği gibi elimizden geldiği kadar vatandaşımızla birlikte yönetmeye gayret ediyoruz göreve geldiğimizden bu yana. Olabildiğince istişare kültürünü, dayanışma kültürünü,
Ben yaptım oldu mantığıyla değil, sorarak nasıl yapalım, beraberce yapalım, beraberce fikir üretelim mantığını hakim kılmaya çalışıyoruz. Yönetim anlayışımızda ve vizyonumuzda bunu şiar edinmiş bulunmaktayız. Ve bugüne kadar yaptığımız bütün işlerde, ortaya koyduğumuz bütün projelerde hep bu şiarla hareket etmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Burası da hepimizin bildiği gibi yıllardan bu yana özellikle bu bölge halkının yoğun kullandığı eski adıyla Çocuk Parkı, herkesin sembol buluşma noktası, adres tarif ederken parkta buluşalım dediği, İzmit'in ve İzmitlilerin anılarının, hatıralarının, güzel diyalogların, komşulukların, dayanışmanın ve güzel çocuklukların olduğu keyifli bir mekan. Ve yıllardır İzmit Belediyesi'nin uhdesindeydi. Biz de bir dönem, bir, bir süredir buraya o eski sıcaklığı, o eski aile çay bahçesi modelinde tekrar nasıl işletiriz, tekrar nasıl halkımıza kazandırırız düşüncesiyle çalışmalarımızı gerçekleştirmiştik. Ve yine o eski sıcaklığına kavuşturabilmek için de Etüt Proje Müdürlüğümüz güzel yenileme çalışmalarını kağıt üzerinde ve ihale hazırlığı itibariyle tamamladılar. Tabii ki burada biliyorsunuz bizden önceki dönemde yapılmış ihaleler vardı. O ihaleleri kafamıza göre iptal edemediğimiz için biz ihale süresinin bitmesini bekledik. Ve göreve geldiğimizden bu yana yönetim anlayışımızda hep dedik ki özellikle bu tür alanları İzmit Belediyesi olarak kurumsal kimliğimizle biz işleteceğiz. Biz halkımıza uygun, kaliteli hizmeti İzmit Belediyesi kurumsal eliyle sunacağız dedik. Ve bugüne kadar bütün ihalesi biten yerleri kendi uhdemize aldık. Bunlardan bir tanesi Yahya Kaptan'da ilk sosyal tesisimiz olarak hayata geçirdiğimiz Gülümse Kafe biliyorsunuz. Ve Yeni Cuma ihalesi bitti, yine biz işletmeye başladık. Ve sonrasında da burası, buranın da ihalesi bittiğinde dedik ki hızlıca işletmeyi açarız. Ve burada da halkımıza daha kaliteli, daha güzel bir hizmet sunarız. Ve tabii ki biliyorsunuz burası İzmit Belediyesi muhtesinde sorumluluk itibariyle yirmi dönümün altında ve ilçe belediyelerinin alınmış meclis kararı itibariyle ilçe belediyelerin muhtesinde olan bir alan. Biz de o yetkimize dayalı olarak burayı yakın zamanda sevgili muhtarlarımızın da desteğiyle ve halkımızın teveccühüyle birlikte tekrar halkımıza kazandırdık, işletmemizi açtık. Yakın zamanda ruhsat işlemlerimizi tamamladık. Şimdi burayı yine sizlerin desteğiyle beraber nasıl yaparız, nasıl ederiz fikirlerinizi de alarak daha kaliteli, daha düzgün, daha o eski sıcaklığıyla ve tekrar söylüyorum Bir belediyenin kurumsal kimliğiyle hizmet eden bir anlayışta halkımıza burayı daha iyi hale getireceğiz. Çalışmalarımızı tüm hızıyla sürdürüyoruz, sürdürmeye devam edeceğiz. Buradaki hakkımızı, buradaki yıllardan beri süregelen kullanımı yine İzmit Belediyesi olarak biz devam ettireceğiz. Derdimiz kimseyle bir siyasi tartışma, bir kavga gürültü değil. Ama burada bir hak var ise bu hak İzmit Belediyesi'nindir ve biz de bu hakkımızı kanundan gelen, meclis kararlarından gelen ki bir belediye başkanının en önemli görevi meclis kararlarını uygulamaktır. Meclis kararlarından gelen en doğal, en kanuni hakkımızı burada uygulayacağız ve bu işletme İzmit Belediyesi olarak bütün parkın kullanımı ile birlikte bütüncül olarak o eski aile çay bahçesi ki adında Çocuk Parkı Aile Çay Bahçesi koyduk. O eski aile çay bahçesi sıcaklığında sizlerin hizmetine sunmuş olduk. Daha iyi revize ederek, daha kaliteli bir şekilde yine çalışmalarımızı o yönde devam ettireceğiz. Bugün sizlerin fikirleri bizim için kıymetli. Bu vesileyle hazır bir araya gelmişken ben sizleri daha fazla dinlemeyi arzu ediyorum. Biz siyasetçiler mikrofonu aldık mı çok konuşuruz ama halkımız ne düşünüyor, ne istiyor, ne bekliyor, önerileri, fikirleri neler? Bunlar çok daha kıymetli. O yüzden bu programın zaman itibariyle büyük çoğunluğunu ben sizleri dinleyerek geçirmeyi arzu ediyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için, kırmayıp geldiğiniz için, bu sabahınızı bizlere ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin lütfen. Ee, sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif aldığımızı da ifade etmek istiyorum. Tekrar hepinize afiyet olsun. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim.
Şimdi e, sabah e, değerli büyüklerimizi karşılarken bir tanesi <laughs> dedi ki, ya Hüseyin senin yaşlılarla ne işin var dedi. Şimdi benim aklımda bir anekdot geldi. E, doksan yüz yaşında bir e, ağabeyimiz doksan yaşındaki bir arkadaşına gençliğinin kıymetini bil demiş. Dolayısıyla burada olan ve gençliğinin kıymetini bilen değerli ağabeylerimizle, hanımefendilerle olmak bizim için bir gurur kaynağıdır. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Sağ olun, var olun. Şimdi sevgili başkanım söyledi, bizim sizin fikirlerinize, hatta geçmişte yaşadığınız ufak anılara, küçük küçük anılara ve burayla ilgili düşüncelere ihtiyacımız var. Söz almak isteyen arkadaşlarımıza sevgili Mehmet Açık e, mikrofon iletecek. Sizleri dinlemek istiyoruz. Buyurun efendim. Söz almak isteyenler parmak kaldırsın. Sezai abi, sen bir şeyler söylersen, Sezai abi verirsen. Sezai abinin ailesi, Aksaç ailesi, bin dokuz yüz altmışlı yılların başında buradaki Çamlaraltı gazinosunu kuranlar ve o, onun devamını sağlayan aile. Sezai abi bir şeyler dinlemek istiyoruz. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Sayın misafirler, hepiniz ayrı ayrı geldiniz, etti, teşrif ettiğiniz için. Ne desem az. Burada tabii o seneler benim gençlik, çocukluk yıllarımda desem olur.
Tahminen altmış iki ya altmış üç senelerinde burasını e, belediyeden kiraladık çocuk. Çamlaraltı Aile Çay Bahçesi olarak. Ve uzun seneler burada hem çay bahçesi hem düğün, gün, e, yazın düğünleri burada şey yaptık. Ön taraftaki köşedeki büfeyi sonradan belediyeye ihale çıkar. Orasını da biz kendimiz yaptık. Ve burada büyük anılar var. Burada yani, yani rahmetli babamın diktiği sigara kalınlığındaki çınar ağacı şimdi koca dev çınar oldu burada. Koca dev çınar oldu. Burada yani anlatmakta bitmez. Burada altmış yedi senesinin depremini de yaşadık. Burada ortadaki havuzda suyu balık kalmadı içinde. Yani öyle e, ne bileyim herkese teminen e, Fatma Başkanımızın ifade ettiği gibi burası bir buluşma, bir e, şey noktasıydı. Yani çok güzeldi. Herkes birbirini tanırdı. Büyük büyükleri bilir, küçük küçük saygıda kusur edilmez. Her türlü şeyleri burada yaşadık. Ne mutlu ki yaşamışız. İnşallah bundan sonra da Fatma Başkanımızın e, şeyiyle burada tekrar eski günleri canlandırırız. Yine aynı günler tekrar yaşanır. Söyleyeceklerim daha çok şeyler var ama bunlar artık müsaadenizle, yani heyecanlıyım da fazla bir şey söyleyemiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Orhan abi konuşmak ister misin kaptan?